Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte biberon temizliği yapacağız. Biberon temizliği ve sağma makinesi aslında temizliği. Çünkü ben sütümü sağarak veriyorum bebeğime. Bunun için öncelikle bir kabın içerisine bütün steril edeceğim aletleri doldurdum. Çeşmeden ılık su, ben ılık ayarında böyle ılık su dolduruyorum. Soğuk da olabilir, önemli değil. Aletleri kaplayacak şekilde. Herhangi bir ölçüsü yok. Bu ölçüde bir kabınız olabilir. Aslında kullanacağım deterjanın bir ölçüsü var. 5 litre suya bir çorba kaşığı gibi. Ama benim bu kabım için ben bir damla damlatıyorum ve yeterli geliyor. Birazdan onu da göstereceğim kullandığım ürünü. Kaşıkları da ben steril ediyorum. Emziğini de ediyorum bebeğimin. Bu şekilde kabımı su doldurduktan sonra aldığım Friendly'nin biberon ve beslenme gereçleri temizleyici ürününü. Bu organik bir ürün. 25 lira civarıydı ürünün fiyatı. Bundan bir damla suyumun içerisine bu şekilde damlatıyorum. Çok fazla köpürmüyor ama bir damlası yeterli geliyor. Bunun akabinde sadece bu ürün değil. Bunun bu arada daha uygunları da var fiyat olarak. Bu 25 liraya ama 10 liraya da var, 5 liraya da var. Üzüm sirkesi. Üzüm sirkesi de kullanıyorum bazen. Sadece onunla temizleme yapmıyorum. Üzüm sirkesini de birkaç damla yine aynı şekilde ılık suyun içerisine damlatıyorum. Aletlerim içerisinde 10 dakika 15 dakika gibi bekletebiliyorum. Sirke haricinde karbonat. Bu şekilde karbonattan da bu kadar bir suyun içerisine yaklaşık 1,5-2 litre gibi suyun içerisine bir çay kaşığı karbonat koyup yine aynı şekilde suyun içerisine bekletebilirsiniz. Karbonatınız yoksa tuz. Yemek tuzu, evet, bildiğimiz. Bundan da yine bir çay kaşığı dolusu şu şekilde bu kadarlık bir suyun içerisine koyarak aletlerin temizliğini gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi ben deterjanımı damlattım. Bu şekilde ben 3 tane fırçam var benim, onları da göstereyim. Bu 3 fırçamla yapıyorum temizliğini. Şu büyük fırçayı henüz biberonlarım küçük olduğu için kullanmadım. Genellikle bu fırça ve bunu kullanıyorum. Bu fırça aslında Doktor Brown'sun kendi kutusundan çıktı. Şu şekilde bir aleti var çünkü onun. Bu kolik bebekler için gaz önlesin diye. Bu şekilde kendi aletin içerisini temizliyorum ama ben diğer aletlerde de özellikle sağma makinenin çok böyle küçük yerleri oluyor. Oralarda şuraların arasına sokuyorum ben. Onları temizliyorum ya da şöyle minik bir alet var. Aparatı var daha doğrusu. Onun içerisini de temizliyorum bununla. Ama şu fırça ve bu fırça sizler için de yeterli olacaktır. Şimdi öncelikle biberonumun şu şekilde fırçayla içerisine Temizliyorum. Köpürmüyor diye düşünmeyin. Çünkü dediğim gibi bu deterjan çok etkili bir deterjan. 5 litre su için bir çorba kaşığı diyor zaten. Ben bu şekilde sudan alıyorum. Çalkalıyorum. Zaten bakın çalkalayınca köpük oluşuyor. Bu şekilde çalkalıyorum. Bunu döküyorum. Ve daha sonra böyle duruluyorum. Kurutma işlemine geçiyorum. Yine aynı şekilde bu biberon başlıklarını da şöyle görüyorsunuz ki. Ben lif kullanmıyorum çünkü bulaşık süngeri. Çünkü onların çok temiz yaptığını düşünmüyorum. Yani bizim bulaşıklarımızda bile aslında çok kullanılması taraftar değilim. Makine yeterince temizliyor diye düşünüyorum. Bebek eşyalarını, bebek ürünlerinde lifle temizlemiyorum. İçerisinde mikrop barındırdığını düşünüyorum. Fırça yardımıyla bu şekilde güzelce temizliyorum. Durulama çok önemli. Dediğim gibi deterjan etkili bir deterjan. Ama sirkeli su, karbonatlı, tuzlu suda da tabii ki yine durulama çok önemli. Evet, bu şekilde bunları yapıyorum. Kaşıkları zaten yine aynı şekilde fırçayı şu şekilde sürerek arkalı önlü. Ve en önemlisi aslında emzik. Ben emziklerimi steril ederken, temizlerken içerisinde su dolduğunu gördüm emziğin. O yüzden ben şu şekilde başlığından tutup sıkıp, yani şöyle göstereyim. Şu şekilde sıkıp böyle batırıyorum suyun içerisine. Çıkarıyorum. Fırçalıyorum. Tekrar tutup batıp çıkarıyorum. Ve duruluyorum. Duruladıktan sonra yine bir sıkıyorum şöyle. Suyun içerisine bırakmamak önemli aslında emziği. Ben sağıyorum sütümü demiştim. Sağma makinemi de yine aynı şekilde fırça yardımıyla her yerini temizliyorum. Ve bunu da duruluyorum. Biberon temizliğini bu şekilde yapıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.